Öncelikle bağlayacağımız ürünleri temelde üç gruba ayırıyoruz. Yonca, haşpaysız arpa, buğday, kuru yeşil ot ve haşpaylı arpa buğday. Eğer verimi iyi olan bir tarlada çalışıyorsanız yoncada on piston vuruşunda ve diğer gruplarda da on beş piston vuruşunda yirmi beş kilogramlık balya bağlayabilirsiniz. Makinenin saatte kaç piston vuracak şekilde çalıştığı, yastık başlarında kaybedilen süreler hesaba katılınca aşağı yukarı yoncada saatte maksimum üç yüz elli balya, diğer gruplarda da yeterli motor gücüne sahip olunması durumunda saatte iki yüz elli balyayı görebilirsiniz. Tabi hep iyi senaryo olacak değil ya. Bir de küçük, dar, engebeli tarlalarda dekara beş on balya veriminde de hesap yapmamız lazım. Buralarda saatte bağlanan balya adetleri yüzde otuz civarında düşecektir. Ancak saatteki yakıt tüketimi o oranda düşmeyeceği için verimsiz tarlalarda yakıt daha fazla artacaktır. Bu şekilde yaptığımız hesapta altı farklı senaryo için yakıt giderlerini paylaşmış olduk. Gelelim ipe. İp konusu aslında daha rahat, daha sabit olarak hesaplanabiliyor.